Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Yağ enjeksiyonları plantar fasiitte yaşanan ayak ağrısını tedavi edebilir mi? İçin en az bir predispozan faktöre sahip kişilerde kalp yetmezliği riskinin %20. Benler ve melanomlar, melanosit adı verilen aynı hücreden gelen cilt tümörleridir. Aradaki fark sistemini uyararak tıbbi durumları tedavi etmek için kullanılabileceğini bulmuştu. Dezenfeksiyon için ve çeşitli hastalıkları tedavi. Birçok insan yaşamları boyunca ayak ve topuk ağrısı yaşar ve bunların yaklaşık %80'inin nedeni plantar fasiittir. Yani halk arasındaki adıyla topuk dikenidir. Plantar fasiitte ayak tabanı boyunca uzanan bağ dokusundaki iltihaplanma veya hasar neden olur. Kadınlar, yaşlı bireyler ve aşırı kilolu kişilerin bu durumdan muzdarip olma olasılığı daha yüksektir. Bununla birlikte koşu gibi düzenli, yüksek etkili egzersiz yapan kişileri de etkileyebilir. Tedavisi var mı? Çoğu insan için egzersizler, ortezler ve gece atelleri topuk dikenini bir yıl içerisinde çözer. Bununla birlikte bazı hastalarda plantar fasiyöz olarak bilinen kronik bir durum oluşabilir. Plantar fasya kalınlaşır ve kolajen bozulur. Kişilere plantar fasyadaki gerilimi serbest bırakmak için ameliyat veya steroid enjeksiyonu yapılabilir. Fakat steroid enjeksiyonları yalnızca geçici bir rahatlama sağlama eğilimindedir ve ayrıca plantar fasyayı zayıflatmanın potansiyel yan etkisi olan yırtılma olasılığı yüksektir. Pittsburgh Üniversitesi'nden bir ekip kronik plantar fasiit için ayağın tabanına yapılan yağ enjeksiyonlarının ağrıyı hafifletebileceğini ve işlevi iyileştirebileceğini öne sürüyor. Yağ enjeksiyonu nasıl yapılır? Bu çalışmada araştırmacılar lokal anestezi altında katılımcıların ayak tabanına yağ enjekte etti. Yağları kişinin karnından veya vücudun herhangi bir yerinden aldılar. Çoğu katılımcıya toplam 3 mililitreden biraz fazla yağ enjekte edildi. Araştırmacılar 12 aylık çalışma için 14 katılımcıyı iki gruba ayırdı. Bir gruba çalışmanın başında yağ enjeksiyonu yapılırken diğer gruba yağ enjeksiyonu yapılmadan önce 6 ay boyunca gece atelleri ve ark destekleri uygulandı. Enjeksiyonların ardından araştırmacılar katılımcılara ağırlık kaldırma egzersizlerini saatte 10 dakika ile sınırlamalarını, her gün en az 1 saat gece atelleri kullanmalarını, destekleyici ayakkabılar giymelerini söyledi. Tedavinin sonuçları nasıl? Yağ, iyileşmeyi desteklemek için kan akışını sağlamaya yardımcı olan kök hücreler ve büyüme faktörleri içerir. Pittsburgh Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde plastik cerrahi profesörü olan baş araştırmacı Dr. Jeffrey Gusenoff, bu prosedürü yağın yenileyici özelliklerinden yararlanmak için geliştirdik diyor. Bu çalışmada ayağa yapılan yağ enjeksiyonlarının topuk ağrısını azalttığını, hastaların spora ve aktivitelere geri dönmelerine yardımcı olduğunu ve yaşam kalitesini arttırdığını gösterdik diye ekliyor. Büyük ölçekli çalışmalara ihtiyaç var. Büyük örneklemli çalışmalar yürütülene kadar birincil yaklaşım olarak yağ enjeksiyonu yapılmamalı. Bununla birlikte bulgular o kadar cesaret verici ki önümüzdeki birkaç yıl içerisinde yağ enjeksiyonlarının plantar fasiit tedavisinde birincil yaklaşım haline gelebilir şeklinde konuşuyor araştırmacılar. Dr. Gusenoff ve ekibi bulgularını doğrulamak için büyük ölçekli klinik bir çalışma planlıyor.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.